Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efehan Bayrak. Bugün yanımda abim var. Abicim.
Ne oldu?
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Biraz bağır.
Tamam.
Heh be. Benim boğazım yırtılıyor. Adam orada ne oldu diye şey yapıyor ya. Al kod bu. Şaka şaka, ben şimdi ona kodu gönderiyorum. Abim başka yerde. Tamam gönderdim. Heh geldi. Merhaba abim.
Merhaba. Bayağıdır oynamıyorum.
Buradan
Bakalım ne olacak.
evet arkadaşlar aşağıdan yani abimin kanalına da gidebilirsiniz. Emirhan HD.
Başlatıyor.
Bak videoyu durduracağım, efsane bir şey yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar geri geldim. Çıldır çıldır çıldır.
Aa!
Çıldır çıldır çıldır. Aa bak bir tane daha kuş kafalı geldi. Kuş beyinliler sizi ha ha ha. Sizi kuş beyinliler ha ha ha. Nesin?
Crewmate.
<laughs> İnşallah.
Öyleyim öyleyim.
Doğru söyle.
Doğru söylüyor.
İnşallah.
Burada beyazlı var.
Kime öldüğünü söyle he.
Tamam.
Ya da yok, oyunun mantığı kalmaz.
Ne alaka?
Şöyle şu an elektrik görevini yapıyoruz. Abi senle gel ya, beraber takılalım.
Neredesin? Ben burayı fazla bilmiyorum.
Bak. Medbay'deyim. Gel Medbay. Haritayı aç Medbay. Ananı sikem ya.
Ben bastım şeye.
He.
<laughs> Şerefsiz ya.
Bir de videoda küfür etmek serbest.
63 style hanımı.
<laughs> O kadar da değil kardeşim. <laughs>
Ben sana veriyorum.
Gerçekten mi?
Hayır. Yeşilli çıktı demek ki o değil.
Aynen. Ne.
Ben morluya verdim. Sevmedim ben de.
Ben YRK 2'den şüpheleniyorum.
YVK 2'de Y2K. Tüh lan.
Oğlum bu ne lan? Herkes oraya vermiş amına koyayım.
Neyse bizim verdiğimiz <laughs> gözükmedi. Bizi ne oluyor lan buna?
No class no. Kanka gel.
Ben morluyu takip ediyorum ben.
Emirhan. Siktir, elektrikler gitti.
Oh tamam. Abi. Benim şu görevim var. Gel yanımdadır.
Ben morluyu takip ediyorum.
Ya sıçacağım morluna ya.
Dur burada zaten.
Gel bakalım. Adminde 3 kişi mi? 2 kişi. 1 kişi. O da yarrak benim.
Beyazlı katil beni öldürdü. Yeşilli de katil.
Tamam. Ne yapayım? Böyle basarım.
White yaz white.
He. Öldür. Dü.
Abimi dememişsin. Aimi demişsin.
Kim katil başka?
Bir de yeşil. Why me diyor evet.
Yazıyorum arkadaşlar. Kesinlikle ben yazıyorum. Ben yazacağım. Başka kim yazacak? Abim zaten başka yerde. Diğer odada.
Hadi oy ver artık. Tek vermeyen sen de yeşilsin.
Ha, yeşil beni tuttu.
Beyaza ver beyaza.
Beyaza vurdum tabii ki da. <laughs> Komik bir şey dedik de.
Mavisi seni işe yapıyor.
Oo.
Ha iyi. Yeşilmiş lime. İngilizce yok ne yapayım.
No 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 no. Ey, katil yeşil değildi.
Ama gördü bir şey demedi.
Aa, beyaz katildi. Ben niye onun yanında dolaşıyorum?
Beyazı görüyorum ben şu an. Morluyu da öldürmüş ya. Beyaz burada şu an.
Gebereceğiz oğlum.
Beyaz nerede lan?
Nerede ölüyor morlunun?
Yo yo o da hayalet yani.
Ha.
Aha beyazlı burada. Laboratuvar. Kahverenginin yanında reaktörde.
Kahverengiyle o olabilir. Ben zaten kahverengiden şüpheleniyordum. Yani kırmızı redle ben geliyoruz. Ananı babanı red.
Neredesin?
Ben o şeyin oradayım bak.
Gördüm, yanındayım.
Ne haber?
Beyaz da geldi bak. Dikkatli ol.
Ana! Redler, metler, karılar, kızlar, teyzeler, amcalar.
Beyaz peşinde. Herkes burada lan.
Biraz dağılın amına koyayım diyor. Aha! Bak aha bunu görev yapıyor. Görev yapıyor. Ana! Ne haber kuş beyinli?
Kim oldu onu?
Bes.
Beyazlıya. Beyazlıya yürüyün. Niye hemen öldüm ki ya?
Beyaza ver agacım. Verene 200 TL.
Sahte ama.
<laughs> Arkadaşlar daha çok abimle video gelmesi için like atın. Sizden daha çok abimle video gelmek için 50 like istiyorum. Ya da 5 like istiyorum arkadaşlar. 5 like.
Evet, bu son el.
Evet arkadaşlar sonra ben burada keseyim. Adamlar gel. Arkadaşlar abime de videolar gelebilir. Emirhan HD izleyin. Çok güzel futbol videoları var.
FIFA videosu, PES videosu, DLS videosu falan.
Arkadaşlar abimden bağlantıyı kestim şu an. Arkadaşlar ben katilim. Efsane bir şey. Şunu keselim ve kaçalım. Aa, Toprak King. Hadi be, buldular. Kestiğimi. Ha, abi sence kim?
Bence Topat olabilir ya. O verdi sonuçta. Nereden gördük?
Peki.
Ben Topat'a vereceğim.
Tamam.
Admin diyor. Dark Blue diyor. Lan.
No.
Dark Blue. Dark Green diyor.
Arkadaşlar ben değilim, görüyorsunuz. Ya abi ben katildim.
Vay şerefsiz.
<laughs> Ya sikerim, ben de sabotaj veririm. Ah. Elektriği kestim, götünüze saplansın. Abi git abi. Abi git.
Açar çok mu zor?
<laughs> Arkadaşlar abimden bağlantıyı kestim şu an yine. Arkadaşımı görüyorsunuz, Elisa. Ve şerefsiz Emirhan abim vay. Beni. Evet, ajitasyon. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu videoya. İzleyenlerin %90'ı abone olmuyor ya. Zaten en fazla 2 kişi izliyor. Abi arkadaşım oydu.
Ha. <laughs> Kaybettiniz. Kaybettiniz. Oh yeah.
Yeah. Ben niye seviniyorum amına koyayım.
Evet, ben çıkacağım daha.
Arkadaşlar bu videoya abimin şerefine bir like atarsanız,
Evet, benim şerefime bir like atın. Lütfen.
bir de abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar 200 abonede canlı yayınlara başlayacağım.
Bu kadar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Like atın ve abone olun. Abone olursanız 50 abonede ilk çekilişimizi yapacağız.
Ben kaçar.
Her 50 abonede çekiliş yapacağız.
Siktir. 200'den sonra öyle değil ama. 200'den sonra 100 100.
Aynen. Biz onları her çekilişimizde açıklayacağız size.
Bay bay.